Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yengeçlerle devam ediyoruz. Yengeç burcum Rumi, özel Rumi destesiyle, ben çok seviyorum Rumi destesini. Rumi destesiyle Kasım ayı açılımı yapacağız. Genel olarak bir bakacağız. Düştü kartımız. Şimdi o çok da güzel bir kart düştü. Sevgili yengeçler, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yengeç olan bütün abonelerim niyetime dahil. Sizler de abone olmayı ve niyetimize dahil olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Yengeç burcu. Hadi bakalım başlayalım. Video bir odaklanmadı galiba. Evet. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz. Kolektife bir açılım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve lütfen beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi Yengeç Burcu'm genel enerjilerine baktığımda bakar mısınız? Ayın genel enerjilerinin merkezine tutkuyu verdi. Ancak bir karmanın içerisinde kalmışsın. Bir karmanın enerjisinde kalmışsın. Şimdi bu ay bu karmadan, bu karmaya istinaden yaşadığın sıkıntılar evet olacak biraz. Can sıkıcı bazı durumlar yaşanabilir. Ancak sen bu ay bu konuya istinaden şifalanacaksın arkadaşım. Yepyeni bir doğuş istiyorsun. Belki de ilişkine dair istiyorsun. Evet diyor, bu yeni doğuşu yaşayacaksın. Ancak sancılı bir takım süreçlerden geçebilirsin. Ya da bir anlaşmazlık içinde kalabilirsin. Karmanın etkisinden de bu sancıyı yaşayabilirsin. Ama sonu şifa verdi. Ve merkezdeki tutku kartım kesinlikle ve kesinlikle aşk kazanacak olarak gösteriyor sevgili yengeçler. Peki Rumi ile devam edelim. Aptal kartı, dinarların üçlüsü, asılmış adam, minare, dinarların sultanı ve dinarların beşlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Yengeç burcu, bak dedim ya bazı sıkıntılar da yaşayabilirsin. Burada da verdi. Bazı insanların gerçek yüzünü görebilirsin, gözünden düşebilirler. Merhamet ettiğin, askıya aldığın, defalarca şans verdiğin birilerinin artık gözünden düştüğünü hissedeceksin Yengeç burcu. Ancak burada diyor ki sana öyle güzel bir bilgi kapısı açılıyor ki o açılan bilgi kapısıyla askıya aldığın bir konuyla alakalı bilgi sahibi olacaksın. Olayların aslını astarını öğreneceksin. Gözünden düşecekler ancak yokluğunu yaşamaktan korktuğun her neyse bunlardan kurtuluyorsun. Ve kalbin huzur bulacak dedi. Ve burada diyor ki Yengeç burcum artık kendi kıymetini bileceksin. Artık kendi değerini bileceksin. Artık ben demeyi öğreneceksin bu ay. Yani yaşadığın sıkıntılı süreç de olsa Yengeç burcum sonu sana hayır getirecek. Devam ediyorum. Kılıçların ikilisi, sebat, Dinarların padişahı, değneklerin yedilisi, kılıçların içi olanı ve dinarların altılısı. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili yengeçler. Burada evet kalbinizi fetheden bir kişi var arkadaşlar. Ama aynı zamanda etrafınızda da o kadar güzel oynayan iki yüzlü insanlar var ki belki de bu konularda aydınlanma yaşayacaksınız. Şimdi burada Yengeç Burcu'm sana diyor ki sen kalbindeki saflığı muhafaza et. Sen iyi niyetini muhafaza et. Bu oyunu oynayanların oyunları kendi başına dönüyor. Ve sen evet kalbini fetheden bir insan var. Bu insanla alakalı bir vaadin ya da bir adağın da olabilir. Artık onu gerçekleştireceksin. Çünkü bu mutluluk sana kalıcı geliyor dedi. Senin aşkın ya da sizin aşkınız hakikaten etraftaki insanları ürkütüyor. Sizin birbirinize olan sahiplenmeniz etraftaki insanları hem ürkütüyor hem kıskandırıyor. Lakin burada kim ne yaparsa yapsın bu aşka engel olamayacak diyebilirim arkadaşlar. Peki devam ediyorum yengeçler. İmparatoriçe, aşıklar, kılıçların beşlisi, kadehlerin beşlisi, imparator, pir. Şimdi bu kısımla uyumlanan yengeç burcum burada. Fedakarlık yapan sensin. Kalbinde ikilem var ama sürekli de kendinden taviz veriyorsun. Yaptığın fedakarlık tamam güzel yap ancak sana zarar veriyor. Kendini düşünmeden yaptığın fedakarlıklar sadece senden götürür. Şimdi burada diyor ki bu konuda bir aydınlanma yaşayacaksın. Öncelikle bu ay kalbindeki tezatlıktan kurtulacaksın. Kalpte tezatlık savaş gibidir. Sen resmen kendinle savaşıyorsun. Bu durumu bitiriyorsun, sonlandırıyorsun ve aşıklar kartı bir tamamlanma yaşıyorsun. Belki ayrısın, belki acabaların var, belki gelir mi diyorsun. Aşıklar kartı evet geliyor diyor. Arkadaşlar kartları sizin gözünüzün önünde çekiyorum. Yani şu kartların içinde gerçekten bir sürü olumlu kadar olumsuz da kart var. Ve ne gelirse ben onu söylüyorum. O yüzden lütfen siz yine olumluları alın. Olumsuz çıkarsa onu da söylerim zaten. Bazıları diyor ki Duru Hanım sürekli olumlu söylüyorsun. İnanın öyle değil. Ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Şimdi Yengeç Burcu'm, yaptığın fedakarlıklardan ve ikilemden bu ay kurtuluyorsun ve bir tamamlanma yaşayacaksın olarak gözüküyor. Karşı tarafın kıymetini bileceğin, karşı tarafın değerini bileceğin ve karşı tarafın da senin değerini anladığı bir ay olacak. Aynı zamanda burada bir de duanın karşılığı olarak bir yükselişim var dedi Yengeç Burcu'm. Bir tamamlanma, bir yükseliş, işle alakalı bir durum, konfor alanın genişleyecek. Bir gönül rahatlığı yaşayacaksın bu maddiyatla ya da işle alakalı bir yükseliş de olabilir. Devam ediyorum yengeçler.
Dinarların dörtlüsü, ay, kılıçların onlusu, kadehlerin süvarisi, kadehlerin sultanı ve ölüm. Şimdi bu kısımla uyumlanan Yengeç burcum. Bakın. Yıkıldım, bittim, öldüm dediğin bir durumda bir ruh halinde olabilirsin. Harabenin altında kaldım diyor olabilirsin. O harabenin altında muazzam bir hazine var dedi burada kart. Gerçekten muazzam bir hazine var ve sen bunu görmüyorsun. Birazcık sabırlı olursan artık yanlış yöne bakmaktan kurtulacaksın. Ve seni bekleyen bir kişi var dedi burada. Gerçekten eli kulağında seni bekleyen bir kişi var. Ve burada diyor ki yeter artık, bırak yanlış yere bakmayı, bana gel. Bana gel diyen bir kişi. Şimdi sevgili yengeçler, seni burada bekleyen kişiye karşı bir yönelimin olacak. Ölüm kartı artık bir dönem bitiyor dedi. Bir dönem başlıyor. Lakin burada güzel olanı şu. Gerçekten seni ihya edecek. Maddi bir kazancın olacak. Bilmiyorum, belki yatırdığın bir paranın fazlasıyla alıyorsun. Belki başvurduğun bir işten güzel netice alıyorsun. Ama gerçekten seni ihya edecek bir kazanım olacak diyebilirim. Ve artık diyor ki umduğundan da daha fazlasını alacaksın. Hani ölüm kartını en sona verdi. Hani bu burada hem maddi hem manevi artık bir dönem bitti. Artık daha güzel bir dönem başlıyor olarak gösterdi. Peki sevgili yengeçler, işaret kartımın size mesajı nedir bakalım. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Yengeç burcum birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Videoyu durdurabilirsiniz. Kartlara odaklanın. Hangisinin enerjisi sizi çekiyor ona bakın. Ve o kartımdan gelen mesaj size gelen mesaj olsun. Birinci kartımı seçen sevgili yengeçler. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver bu ara. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirebilir, rahatlatabilirsin. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiğin şeyler var. Merak ettiklerini de böylelikle öğreneceksin. Yani birazcık içe çekilip sessiz kalırsan merak ettiklerin önüne gelecek diyor. Peki ikinci kartımı seçen yengeçler, serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için çok güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve içinde bulunduğun konuyu zamana bırak.
Sevgili Yengeç Burcu. Peki üçüncü kartımı seçen yengeçler, üçüncü kartımın mesajı nedir? Matem ve ayrılık dedi. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her aydınlık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Eğer ki bir ayrılık yaşanmış ise sevgili yengeçler, bu kartın diyor ki yasını tut ama daha güzel parla. Çünkü daha güzeli seni bekliyor. Evet sevgili yengeçler, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Lütfen güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.